Bir de mesaj sadece peygamberlere gelir diye bir algınız var arkadaşlar. Bakın yine söyleyeceğim. Meryem peygamber miydi? Musa'nın annesi peygamber miydi arkadaşlar? Peygamber kavramını çok yanlış anlaşıldığını ve Rabbimizle iletişime bir ket vurduğunuzu düşünüyorum. Rabbimize bir iftira atıldığını düşünüyorum ve bunu benim kalbim kabul etmiyor. Gerçekten Rabbime haksızlık ediyorsunuz. Yani onun sizi başıboş bıraktığını mı sanıyorsunuz? Sizi, sizle konuşmayacağını, size mesaj vermeyeceğini, sizi uyarmayacağını, sizi, sizi bir kenara attı bıraktı mı sanıyorsunuz? Bu adaletsizliği gerçekten Rabbimize yapabiliyor musunuz? Yani bir de biz vahiy geldi derken bunu hava atmak için söylemiyoruz arkadaşlar. Burada bizle ilgili bir şey yok artık. O aradan Eda çıkıyor, diğer Berrak Ahiler çıkıyor, vahiy konuşuyor. Biz konuşmuyoruz. Yani biz diyoruz ki bunu ben uydurmuyorum kardeşim. Bana bilmediklerimi okutan, bana Kur'an'ı kalbimden okutan alemlerin Rabbidir diyorum. Gökyüzüne de okutuyor, Emrah'a da okutuyor, Metin'e de okutuyor, Songül'e de okutuyor, diğer ahilere de okutuyor. Bunu okutan kim? Size bilmediklerinizi kim okutabilir? Size insanların hastalıklarını kim okutabilir? Size insanların vücuduna iyi gelecek şeyleri kim okutabilir? Ben mi okutabilirim? Ben mi okuyabilirim bunu? Bunu Rabbimden başkası yapamaz. Bunu artık anlayın. Umarım anlarsınız. Son anlık okumamı yapacağım arkadaşlar. on iki buçuk olmuş saat. Ee, ben e, şey olarak şunu söyleyeyim. Şu an yüz yirmi iki kişi var. Biz münazaraya açığız arkadaşlar. Edebi, edebiyle gelen herkese münazaraya açığız. Hocalarınız falan varsa, ilim ehli, kitap ehli, ne ehli olurlarsa olsunlar, hak dostları, evliyalar, dervişler kim varsa, gerçek eğer manadan mesaj alan birisi varsa kalp gözü açık buradaki sofrayı bilir. Eğer karanlıktan bilgi alıyorsa bizi yalanlar ve şeytan ithamında bulunur. Ben de derim ki ilminle çık buraya konuş derim. Kendi adıma söyleyeyim. Çünkü Rabbimizin ilmine güveniyoruz biz. Ve e, bütün hocaları, e, Rabbimin vahyi gelmemiştir, mesajı gelmemiştir, siz kendi kendinize uyduruyorsunuz diyen herkesi de uydurmaya bekliyorum. E, buyurun karşımıza gelebilirsiniz. Yani hepinizi bekliyoruz. Dört yıldır da gelen giden olmadı. E, dördüncü yıla yeni girdik gerçi de. Umarım gelirsiniz. İnandığınız değerleri bari savunursunuz. Ee, ama kendinizle çelişmeyin derim yani. Değerlerinize sahip çıkın ve hakikatin üstünü örttürmeyin. Eğer biz yalancıysak ya da biz bir şeyler uyduruyorsak Rabbimiz bizi mühürlerdi. Ee, anlık okumada da geldi. Biz mühürlenmiyorsak ya da hala Rabbimiz bize okutturuyorsa bunu kim okutturabilir? Alemlerin Rabbinden başka binlerce sayfalık kitaplarca dolusu yazı okumuşuz. Yani Rabbimizin sayfelerini okumuşuz. Bir sürü berakahi akışları var. Bir sürü bilgi var ortada. Ortada apaçık bir mucize var. Yani e, mucize gökten pasta inmesi, yemek inmesi değil arkadaşlar. Bilmediklerinizi okutması. Ben hiç kitap okumamış bir insanım.
Rabbimin kitabını okuyorum şu an kalbimden. Çok mutluyum. Bu bizim için bir mucize Berrak Ahiler için. Akış almak bir mucize. Görünenin ötesini hissetmek, görünmeyeni hissetmek. Duvarın arkasına sen duvarı görürsün. Sezgilerini açarsan duvarın arkasını görürsün. Tuzakları görürsün. Böyle düşünün. Sezgilerinizi açmak zorundasınız. Rabbine yaklaşanın sezgileri açılır arkadaşlar. Teslimiyetiniz arttıkça sezgileriniz de açılır. Çünkü artık görünenin ötesini görmeye başlarsınız. Burası çok önemli. Evet, başlayalım bir anlık okumaya daha. Öncelikle her biriniz tekrardan hoş geldiniz. Can, canların, canların su ile, su ile huzur bulması nedir sizlere? Kainatın ve nizamının sayfelerinin serilmesi nasıl olmalıdır önünüze? Sayfeler apaçık indirilmeli midir önünüze? Önünüze sarılı sayfeler halinde, yoksa görünmez sayfeler, görünmez satırlar ile mi gelir önünüze? Şanlı kutun, şanlı kutun gelişine şahitlik ettikleri halde nerededir kutun gelişi derler. Onlar hala kutun gelişini göremediler. Sözlerimizi sizlerin algılayabileceği şekilde söyletmekteyiz ahilerce. Lakin özellikle birçok insanın algılamakta ve idrak etmekte zorlandığını görmekteyiz Eda. Üzülerek söylemeliyiz ki kavmin algı ve idrakları tamamıyla kapanmış durumda. Onlara Rabbin katından apaçık sayfelerin, sayfelerin gelmesini idrak edemiyorlar. Şöhretin, şöhretin gelişi ne zaman olur sizlere? Ne zaman duyulacaksınız ey ahiler dediler. Onlara de ki, fethin, fethin öncesinde vardır bir süre. Verilen süre ile birlikte teslimiyetini yapabilenler kalır sofranın içinde. Bir de fethin sonrası gelir, gelir sürenin bitimi ile. Sofrada kalanlar ile gidilir Tuva'nın, tu, Tuva'nın önüne. O gün geldiğinde kaç kişi kalır göreceğiz hep birlikte. Lakin teslimiyetini Rabbe yapanlar, ışıklarını arttıranlar, malıyla, canıyla Rabbin yolunda saflar halinde duranlar. İşte onlar Rabbin gösterdiği yolda dosdoğru gitmeye çalışırlar.
Hikmetin nereden geldiğini sorguluyorsunuz hala. Kendinizce sebepler ve sonuçlar bulmaya çalışıyorsunuz. Sıradan görünen insanların ve özellikle dini kalıplarınıza uymayan kişilerden hak kelamlarının sizlere iletilmesi beşer bedenlerinize ve nefsinize ağır gelmekte değil mi? Sözlerimizi özellikle seçerek konuşmakta ve sizlerin kalplerini kırmamak istemekteyiz. Lakin özellikle görüyoruz ki sizleri inandık dediğiniz kitabın sayfelerine bile uymazsınız her biriniz. Dedikodu ve gıybetin içerisinde getirirsiniz karanlıkları kendinize. İftira atmak, iftira atmak kolaydır sizlere. Yalan şahitlik çokçadır kavminizde. Tartıların ölçülü olmadığını görmekteyiz yine. Lakin söylemek isteriz. İnandığınız kitap hangisidir sizlerin? Bu adaletsizlikler inandığınız, inandığınız kitabın sayfelerinde mi yazar sizlere? Yoksa sizler yeni bir din mi edindiniz kendinize? Sonra derler ki ahilere, yeni bir şey mi getirdiniz bizlere derler. Onlara de ki, Rabbin yasalarında bir değişim bulamazsınız sizler. Rabbin sünnetinin gelişi her dönem aynı şekilde olmuştur. Resulün, Resulün ikramını, Resulün ikramını tanıyanlar almışlardır kendilerine, kendilerine bir paye. Payenin gelişiyle birlikte onlar da, onlar da karanlıklardan uyanmışlardır aydınlıklara. Yönlerini ve yollarını çevirmişlerdir Rahman'a. Pinokyoların da burada olduklarını görmekteyiz Eda. Onlar kendilerini farklı gösterirler, lakin kuytu köşelerde kötü şeyler ederler. Nefislerini, nefislerini doyurmaktan hoşlanırlar ve kendilerini, kendilerini bambaşka bir halde bulurlar. Lakin toplum ve ahlak statüsü içerisinde, makam ve mevki içerisinde kendilerine, kendilerine atfettikleri namus halleri vasattır görünürde. Söylemek isteriz ki sizlere, Pinokyoların hali ne kötüdür. Görünmez, görünmez mi davranışlar, davranışlar arka arkada kalınca? Rabbin bilmez mi yaptıklarını karanlıklarda kalınca? Sormak isteriz sizlere, nedir sizlerin bu aymazlığı? Ahvallerinizi görmeyişleriniz kör oluşlarınızdan mı yoksa sağır oluşlarınızdan mı? Onlar şaşırıyorlar Eda. Nereden okuduğunu merak ediyorlar. Onlara söyle, bunlar anda Rabbin, Rabbin serdikleridir sizlere. Rabbimizin katından indirilen bilgiler bu şekilde gelmiştir her dönem.
Uyarıcıların kavimlerine ilettiği tüm kelamlar anda okunmuştur kavimlere. Sözcülerin özellikle Tuva'nın gelişinden önce kavme bildirileri okuması, onların hem algı ve idraklarını açması hem de hazırlık, hazırlıklarını tamamlamaları için olması gerekendir. Lakin söylemek isteriz ki bir de ahilere vardır derinden gelen uyarılar yine. Özellikle ahilerin arasından anlık okumalarının açılmasını bekleyenler ve özellikle sözcülük yapmak isteyenler olduğunu görmekteyiz. Lakin şunu söylemek isteriz ki onlara bazen sınavdır anlık okuma sizlere, bazen de bir nişandır, nişandır, nişandır kalplerinize. Sözcülerin içerisinde vardır Rabbine güvenemeyen, güvenemeyen bir tane. Anda okutulanı, anda okutulanı kendimden mi, kendimden mi okurum der, der sinesinde. Güvenmez ise Rabbine kesilir o halde sözlerin getirisi kalbine. Nişaneler, nişaneler teslimiyet ile gelir kalbin kendisine. Lakin güven, güven olmaz ise Rabbe o vakit kesilir, kesilir anda gelenler yine. Üzülerek söylemeliyiz ki Songül'e, Songül'e Rabbimizin getirdiklerini okumakta güvenmez, güvenmez kendisine. Rabbin okutur deriz çokça kere sizlere, lakin yine de sebepler ve bahaneler içinde, bahaneler içinde kaybedersiniz kendinizi. Ahengin, ahengin gelişini bıraksanız bulacaksınız Rabbin indirdiklerinde, lakin ket vurursunuz kalplerinize. O vakit zekat, zekatınızı vermediğinizde kesilir, kesilir kalplere verilen ışığın getirisi. Üzmek değildir gayemiz, lakin sınavları oldukça akletmek gerekli her bir ahice. Ağırlık verir, ağırlık verir anlık okumanın gelişi sizlere. Nasıl bir ağırlıktır bu? Görevin sorumluluğunu üstlenmek gereklidir. Dirayetin ve gayretin gösterilmesi gereklidir. Kork- korkusuzca hakikatleri haykırmak gereklidir. Sizlerden beklediğimiz budur ey ahiler. Dirayetin nişanesini almak ise boynunuzun borcu. O halde söylemek isteriz ki sizlere, ikrarın gelişine şahitlik ettiğinizde alın kalpleriniz ile ve okuyun Rahman'ın ezgisi ile. Okunmaz ise ezgi ile bilinçler devreye girer o halde. Zihinsel, zihinsel sözcüklerin sıralanması hakikatin gelişi değildir sizlere. Zihin ile gidilir ise hakikate o vakit, o vakit kaybolur önünüzdeki sayfeler. Zihin, zihin sizleri aldatır bir süre, lakin kalp gösterir sizlere görünmeyen, görünmeyen suretleri önünüze.
Şiir gibi okumak mıdır hakikatin ezgisi, yoksa Rahman'ın ezgisini kalpten hissettirmek midir sizlere verilenlerle? Bununla birlikte raporların artık yazılmaması, yazılmaması gerektiğini söylemek isteriz her bir ahiye. Zira özellikle onları çokça kere hatırlatmamıza rağmen hala kendi iç dünyalarında arınmayı nasıl yapacaklarını bilmiyorlar ve kendilerini yazmaktan alıkoyamayanlar karanlığa kapı açmaya devam ediyorlar. Onlara söyle Eda, sizler illa illa bir hükmün gelişini mi beklersiniz anda? Kalemin alınmasını mı beklersiniz? Beklersiniz faydasız, faydasız kalışlara. Söylemek isteriz ki gökyüzünün de, gökyüzünün de bir süre anlık okumalarına ara vermesini ve özellikle raporlarını yazmasını isteriz. Şimdi dersiniz ki bizlere, raporların kesilmesi hepimize yok mudur diye. Söylemek isteriz o halde gökyüzüne vardır indireceklerimiz yine. Raporların gelişi güzel yazıldığını gördüğümüz halde gökyüzüne deriz ki, sen kalemini dosdoğru tutanlardansın. Yaz o halde Ruhul Kudüs'ün, Ruhul Kudüs'ün sana indirdiklerini. Oku o halde kardeşlerine anda gelenleri. Söylemek isteriz ki, İrşadın gelişi öğretilecektir sizlere, lakin teslimiyet olmalı önce gönüllerde. Teslimiyet olmaz ise gönüllerde, o vakit varılmaz Rabbin sözlerine. Sizler teslim, teslimiyetlerinizi arttırdıkça açarsınız sayfeleri önünüzde. Lakin gayretin nişanesini alanlar da vardır içinizde. Söylemiştik bazılarınızı siz, bazılarını sizlere. Bir nişane de vereceğiz öyceme. Kalbini sorgulayış, sorgulayış ile düzeltme yoluna gidişlere. Selamın desturunu ilet ve de ki, defi, def, definlerin, definlerin gelişinden önce ölümlerin bir son olmadığını tekrar tekrar hatırlatın kavme ve deyin ki, ölümler bir son değildir sizlere. Bu yaslar niye? Bu ağıtlar niye? Şölenler ile, şölenler ile gitmeli definler, definler yerine. Toprak almalı emanetleri, ruh ait olduğu yere, adın cennetlerine gitmeli. Eğitimlerine devam etmeli, yeni serüvenlere, yeni serüvenlere atılmalı. Göğüslerin coştuğunu görmekteyiz bir anda. Bazıları vardır ikrarın gelişine şahitlik eden, kalpleri heyecanla titreyen. Onlara da de ki, Rabbimiz ilmini sizlere de vermiştir. Kalplerinde titreyişi hissedenler alsınlar kalemi, yazsınlar o halde.
Söylediklerimiz uzunca bir süredir oturan ahileredir. Ahengin gelişini bildikleri halde tanımayan ahileredir. Yeni gelenler akışlarını, akışlarını okumalıdır, okumalıdır her bir ahinin önünde. Ket, ket, ket vurmayın kendinize ve güvenin Rabbinize. Risaletin gelişini kutlayanlardan olmak isteyenlere söyle. İşte şanlı kutun gelişiyle birlikte Risaletin gelişini şölenler ile duyuracağız kavme ve diyeceğiz ki dünyanın yeni düzeni Rabbimizin sayfeleri ile oluşacaktır. Dönüm noktaları yeniden, yeniden belirlenecektir Rabbin katından bildirilenler ile. Kaderin, kaderin çizgilerinin, kaderin çizgilerini dairesel noktalar ile birleştireceği o günde. Anlatacağız hepsini sizlere. Bilimin gelişini müjdele o halde ve de ki, işte sizler Rabbin katından birçok bilgiye, birçok bilgiye, bilgiye, bilgiyle rahmetleneceksiniz sofranın içinde. İlimin gelişini, bilimin gelişini söyle kavmine ve de ki, işte Rahman'ın katından sizlere kalemin getirisi böyle güzel olmuştur önünüze. Ta, tar, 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 tarın, tarımın, tarımın. Tarımın da yeni bir düzene geçeceğini ve özellikle hay, hayvanların, hayvanların ve insanların, insanların alemlerini, alemlerini, döngülerini ve kavramsal, kavramsal açıklamaları, açıklamaları ileteceğiz yine sizlere anda gelenler ile. Gidişatın iyi olmadığını düşünen ahilere de de ki, burası, buranın bir okul olduğunu unutmayın her biriniz. Zamanın getirisinden önce, mezuniyetlerin oluşundan önce çokça sınav olacaktır önünüzde. Bu yüzden deriz ki sizlere arınmayı yol edinin kendinize. Arınanlar muhakkak ki kitabın sayfelerini okuyacaktır kalplerinden anın içinde. Sela, selamın desturunu ileterek de ki Kalem suresini akledin her biriniz. Muhakkak ki Rabbin indirdiklerini yazanlar sizlere hakikatleri bildirecektir. Kalemin gelişini müjdeleyen ahilere de ki bizler Berrak Ahiler. Rabbimizin indirdiklerini dosdoğru bir şekilde yazıp, yazıp dosdoğru bir şekilde aktaracağız.
Lahitlerin, lahitlerin, lahitlerin sırlarını merak edenler de vardır içlerinizde. Onlara da de ki, lahitlerin sırlarını merak etmek yerine heybendeki, heybendeki ağırlıkları merak etmeni tavsiye ederiz her birinize. Merak etmenizi tavsiye ederiz her birinize. Yakazanın bitişiyle birlikte heybeler serilecektir önünüze. Defterlerin de açılacağı o günde kitabınızı nasıl okuyacağınızı bir düşünün deriz her birinize. Tar, tarhun, tarhunun, tarhunun da, tarhunun da faydalarını anlatacağız sizlere. Anda gelen bilgiler ile şifa bilgisini de ileteceğiz yine sizlere. Ökse otunun, ökse otunun, karanfilin, ökse otunun, karanfilin ve iğdenin özellikle faydaları çokçadır sizlere. Bunları anlatacağız her birinin kullanımı ile. Anın gelişi böyledir işte. Anın içerisinde bir kurmaca ya da bir düzen yoktur. Kopyalama ya da ezber yoktur. Her şey anda şekillenir ve anda iletildiği gibi okunur ahilerce. Gösterin, gösteriniz bittiyse ahiler, gösteriniz bittiyse ahiler derler, bize söz verin derler. De ki, ilmin getirisini sunacak iseniz gelin o halde, bir benzerini söyleyin o halde. Eğer nefsiniz ile konuşacaksanız zamanın getirisini bekleyin heybelerinizle. <clears throat> Ravzanın gelişinden önce çokça kere hayıflanacaktır kavmin içindekilerde. Selamın desturu ile kalemin keskinliği olsun üzerinizde. Taşlı yolların, taşlı yolların zorluğu ile çiçekli bahçelerin güzelliği sunulsun sizlere. Jargonunu, jargonunuzu beğenmeyenlere de de ki, bizler, bizler Rabbin öğrencileriyiz. Bizler Rabbin yol gösterdikleriyiz. Bizler ikranın şahitleriyiz. Bizler İsra'nın gelişini kavme müjdeyen, müjdeleyenleriz. Bizler Maide'nin gelişiyle şöleni, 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 şöleni kutla, kutlayan kimseleriz. Selamın desturu, kainatın ve nizamın, kainatın ve nizamın ölçüsünü bildiren alemlerin Rabbinden gelmiştir üzerinize esenlik ile. Faidesiz sözleri, faidesiz sözler ile ilerliyorsun diyenlere de de ki, hidayetin gelişi kalplerin iyi bir niyet ile açılması ile olur sizlere. Haydi o halde selamın desturunu söyle ve de ki, Artık sizler belirlenen sürenin gelişine kadar özgürce, özgürce eğlenmeye ve dolaşmaya devam edin. <clears throat> Resulün, Resulün ikramını alan, alan, alanlara vardır, vardır yine bir ışık, bir ışık, ışık onların da, onların da aralarında. Tarumar olmuş gönüllerinize bir suyun gelişini müjdele. A bu hayatın indirilişi, karanlıkların gelişinden önce serinletir her birinizin yüreğini de. İ, i, İlhamın gelişini vahiy ile birleştirme diyenlere de de ki, ilhamın gelişini bilmeyenlere işte bunlar apaçık bir vahiydir de ve de ki, Rahma, Rahman ve Rahim olanın adıyla ferasetin gelişini, ferasetin gelişini alırız, alırız önümüze ve okuruz kalbimizle. Taş, taş, taşın, taşınmamış, taşınmamış alüvyonlu, alüvyonlu, alüvyonlu toprakların, toprakların hikmetini bilir misiniz sizler? Neden böyle olur dersin Eda, anda değişik bilgiler ge- gelir dersin bizlere. Vardır çokça çokça söyleyeceğimiz sizlere, lakin vakit yetmez bizlere. Söyleyeceğimiz birçok bilginin an içerisinde geleceğini söylemelisin ve demelisin ki artık hakkın bilindiği, güzelliklerin, güzelliklerin yaşandığı vakitlere, umudun gelişi ile tohumları ekmeye, selamın desturu ile karanlıkların içinden aydınlıklara gitmeye. Vallahi bir oradan bir buradan değişik değişik akışlar geliyor, tuhaf tuhaf. Okudukça geliyor. Devam etsem daha sabaha kadar gelecek. Evet, böyleydi. Cümleten iyi geceler.
İyi.